Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. <clears throat> Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve inne ehabbel a'mali ilallahi mâ dâme ve in kal. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, bugünkü hutbemizin mevzuu kulluk bilinciyle bir ömür hakkında olacaktır. Aziz müminler, bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah katında amellerin en kıymetlisi hangisidir diye soruldu. Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle cevap verdi. Allah'a en sevimli gelen amel az da olsa devamlı olanıdır. Bu cevap ibadet ve kulluğun, iyilik ve ihsanın bir denge ve düzene muhtaç olduğunu haber veriyordu. Rahmet Peygamberi bu cevabıyla bizlere imanımızın tezahürü olarak Rabbimize ibadet ederken sadeliğe ve sürekliliğe dikkat etmemizi öğütlüyordu. Kulluk bilincimizi bir ömür canlı tutmak için Cenab-ı Hak ile kurduğumuz gönül bağının ibadetlerimizle düzenli olarak beslenmesi gerekiyordu. Aziz kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle tarifsiz bir sevinç yaşadık. Onu heyecan ile karşıladık. Oruca, iftara, sahura, teravihe, mukabeleye kavuşmanın manevi huzurunu yaşadık. Artık Ramazan mektebinin bizi eğiten, yücelten, nefsin arzularına karşı uyaran ve salih amele teşvik eden iklimine veda etmek üzereyiz.
Ruhlarımızı ve sofralarımızı bir ay boyunca zenginliğin ve cömertliğiyle donatan mağfiret ayını uğurluyoruz. Rabbim bizleri Ramazan'a hakkıyla şahit olan ve Ramazan'ın da en güzel şekilde şahitliğini kazanan kullarından eylesin. Bizleri daha nice mübarek aylara ve bayramlara kavuştursun. Aziz müminler, mübarek Ramazan ayında müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Ayet-i kerimesine uyarak gece ve gündüz kıyama durduk. Acizliğimizin farkına vararak secdeye kapandık. Kendimizi hesaba çekerek tevbe ve niyazda bulunduk. Sadece bedenlerimizi değil, gönüllerimizi de rahatlatan teravihlere ayrı bir heyecanla koştuk. Sağlığın, zamanın, gençliğin, bir lokma ekmeğin, bir yudum suyun kıymetini yeniden kavradık. Zekat, fitre ve sadakalarımızla kardeşlerimizi sevindirmenin mutluluğunu yaşadık. Akrabaya, yetime, yoksula ve kimsesize el uzatmanın büyük sorumluluğunu bir kez daha hatırladık. Değerli kardeşlerim, Allah tövbeleri çokça kabul edendir müjdesiyle bir bağışlanma ayında Rabbimizden af ve mağfiret diledik. İftar anında şükür ve dualarımızla, sahur vaktinde tevbe ve istiğfarlarımızla günahlarımızdan arınmaya çalıştık. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın ilahi emrine uyarak bu rahmet mevsiminde her türlü fitne ve tefrikadan uzak durduk. Bütün farklılıklarımızı unutarak bir olduk, birliğe koştuk. Beraberce oturduğumuz iftar sofraları, kıldığımız teravih namazları, paylaştıkça bereketlenen yardım faaliyetleriyle kardeşliğimizi pekiştirdik. Kıymetli kardeşlerim, şimdi Ramazan'ın kazandırdığı güzelliklere sahip çıkma ve onları bütün bir seneye hatta ömre yayma zamanıdır. Hayatımızı disipline eden, kulluk bilincimizi tazeleyen ve maddi manevi imkanlarımızı insanlığın iyiliği için seferber etmemize vesile olan Ramazan'ı milat kılma vaktidir.
Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et ayetiyle son nefesimize kadar sorumluluğumuzun devam ettiğini hatırlatan Kur'an-ı Kerim'e uyma zamanıdır. Muhterem Müslümanlar, Ramazan'ın huzur ve şuurunu ömrümüze hakim kılalım. Yüce kitabımız Kur'an'la bağımızı Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Sevgimize, şefkatimize, ilgi ve desteğimize ihtiyaç duyan herkesin yanında olalım. Birlik ve beraberliğimizi zedeleyen, bizi birbirimize düşüren, zayıflatan söz ve davranışlardan ısrarla kaçınalım. Allah hepimize Ramazan'ın mirasına sahip çıkmayı, güzel ahlak ve ibadete daim olmayı nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.